Gençlerimiz üniversitelerimizden mezun oluyor. Bu herhangi bir üniversiteden de olabilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki üniversitelerden mezun olduğunda iş bulamıyor. Bu çok ciddi bir sorun. Öğrencilerimiz K Y K bursu çekiyor. Hemen hemen hepimiz de çekmiştiriz. Ee, üniversite hayatlarını bitirdiklerinde büyük bir yükle karşılaşıyor. Nedir bu yük? K Y K borcu.
Maalesef.
Üniversitelerden mezun olduğumuzda liyakatın göz önünde çok da fazla bulundurulmaması. Bu da içimizi en büyük e, sıkıntıya çeken olaylardan biri. Gençlerimiz hayal kuramıyor Mine Hanım. Yani baktığımızda bugün e, hangi gencimiz ileriye dönük hayaller kurabiliyor? Çok az. Psikologlarımız yasa bekliyor. Atanamayan birçok öğretmenimiz var. E, Çevremiz atanamayan insanlarla dolu Mine Hanım. Yani geliyor, üniversitesini okuyor. Diyor ki tam rahatlayacağım. Okey diyor, bitti, rahatladım, derin nefes alacağım. Bakıyor ki hayat toz pembe olmuyor. Bu sefer karşısına farklı farklı sorunlar çıkıyor. Ne bu sorun? Ee, işte atanamama sorunu.
Evet.
Ne bu sorun? Bir bakıyor ki yani ben değersiz miyim? Ben devletimin gözünde değer sahibi değil miyim? Ne yapacağım diyor. Yani öğretmenlik okuyan dört sene bir öğrencimiz çıktıktan sonra iş bulamadığında o insana siz e, ne anlatacaksınız? Ne diyeceksiniz? Bunlar çok e, ciddi sorunlar. Yani bu sorunları niye insanlar dile getirmiyor? Çünkü korkuyorlar. Bu hedefimde de kimseden de korkmuyoruz. Neden korkmuyoruz? Çünkü bizler geleceğiz. Yani bizim sesimizi duyulmuyorsa bir kere daha söyleyeceğiz. Duyulmuyorsa bir kere daha söyleyeceğiz. Duyulmuyorsa bir kere daha söyleyeceğiz. Çünkü biz genciz, enerjimiz var yani.
Evet.
Bu mücadelemize devam edeceğiz. Yani bizler gençlerimizin sesi olmaya, gençlerimizin sorunlarını anlatmaya ve bunlara çözüm önerileri sunmaya devam edeceğiz. Herkesin içi rahat olsun diyorum.